Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Size Minecraft'ta eee, şey yapacağım. Eee, Mert'i arayacağım. Şimdi Minecraft'ta diyor. Ön kameram yok da tablette Tab üç şey markası Samsung Galaxy Tab üç Lite. Eee, siz de aramamı izliyor, istiyorsanız numara eee, istiyorsanız videomda numaranızı ım, lütfen yazın. Şimdi hemen Mert'e şöyle arama kaydı. Az önce görüştük Mert'le, seni arayacağım falan diye. Aradım. Hoparlör aldım. Arıyorum.
Alo kanki nerede?
<laughs> Salak.
Beni bekliyor musun?
Videodayım, düzgün konuş.
Alo.
Ha.
Hoparlörü açtım.
Hoparlördeyim salak.
Evet. Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mert Bayraklı Pro kanalından.
Mert.
Evet, kanalın başkanı benim.
Aferin, başka kim olabilirdi?
Lütfen benim kanalıma da like atın. Kerem'in kanalına da like atın. Lütfen, bunu çok istiyorum.
Ben söylüyorum zaten videodayken.
Ha tamam.
Şey dedim bir tane videomda bak.
Açıklama.
Gir tabletten videoya. Ee, Erke, Erke'yle Minecraft oynuyoruz diye bir video var, tamam mı?
Ha.
Ona gir.
Senin kanalında mı?
Ha, benim kanalımda Keremcem Yiğit'te. Girdin mi?
Şey, girmedim. Birazdan gireceğim, sonra girerim.
Tamam gir. Orada şey diyorum bak. Mert'in kanalına abone olmamışsınız, like atmamışsınız. Vallahi döverim diyeceğim. <laughs> Şaka yaptım diyorum ondan sonra da.
Ya sen yok musun lan sen ya? Sen yok musun lan?
Yokum ben.
Yok musun lan?
Yokum ben.
Yoksun. O zaman niye benimle konuşmuyorsun? Ay konuşuyorsun.
<laughs> Umut'la saçam ulan videomda. Umut'la saçam ulan.
Kanki sen tabletten mi çekiyorsun, telefondan mı?
Tabletten. Yalnız Minecraft'ta görünüyorum şu anda. Hani tabletin ön kamerası falan yok ya.
Oğlum sen şöyle yapsana ama e, şey yap kanki. Tabletten oynayacaksın, bir de telefondan oynayacaksın. Nasıl sen? Tabletine e, telefondan tabletine bağlanacaksın. İkisini ikiniz böyle oynayacaksınız. Yani öyle bir bilgisayarcı adam olabilir.
Hiç bilmiyordum. Yarım saattir ben öyle İbrahim'le oynuyorum da İbrahim küstü bana.
İbrahim. Aa, niye küstü acaba?
Şimdi zengin fakir filmi çekelim dedim, tamam mı? Ben bir tane server hazırladım zengin fakir için.
Ne olacak?
O da fakir oldu, küstün.
<laughs> Evet, ondan sonra onu bayağı öldürdüm böyle. Ne yapmış biliyor musun? Maske çalmış, bir de iki tane altın çalmış. Skeleton maskesi çalmış.
Hayvan, hayvan. Hırsız dediğim böyle olur.
Ondan sonra hep ondan sonra şey dedi.
Üzgünüm ama.
Hep sen zengin oluyorsun işte fal, falan.
Kanki hoparlörü kapatabilir misin? Kanka hoparlörü kapat, sana bir sır vereceğim.
Tamam. Arkadaşlar bir dakika.
Kapat.
Bir dakika lan, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bak, ka- e, kanki videonun adını videonun adını şey koy.
Konuşturmadın.
E, Minecraft oynuyorum. E, Mert'le telefonda sohbet.
Aferin.
Ne ama öyle de ya.
<laughs> Tamam. Bir de game mode'tayım.
Tamam.
O Ender abi, ne habersiniz? Burada takılıyorsunuz.
Şu on beş noktayı ben hala indiremedim ya. O Oyun T R, Oyun T R linkini verdi.
Yazık.
Linkten indirmeye çalıştım. Vallahi gıcık oldum oğlum şu on beş noktaya ya.
Boş ver, on altı noktayı indirirsin.
Anca
<laughs> Ben de on dört noktadayım şu an.
on altı on altı nokta çıkıyormuş, hemen indiririm lan.
Aynen.
on altı.
Witch. Geber.
Kim geberttin lan?
Witch'le, Witch'le falan oyn oynuyorum. Şimdi de bota bineceğim.
Witch'le. Witch'le.
Ha.
Cadıyla mı?
Ne?
Cadıyla mı?
Witch'le, cadıyla işte.
Ee,
Witch, witch, cadı. Denize doğru açılıyorum şimdi.
evet. Nereden geliyor?
Ne?
Ne?
Ne oldu lan?
Bir şey olmadı. Annem bana teyze dedi.
Ha. Gene söylüyorum bak. Sizi de aramamı istiyorsanız e, telefon numaranızı verin bana.
Ne? Ne?
Yorumlarda telefon numaralarını versin. Onlar daha videoda aramamı istiyorlarsa diyorum. Berat'ı arasana.
Aa evet oğlum.
Sen de Berat'ın telefonu var mı?
Arkadaş dur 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 hoparlör hala açık mı sende? Hoparlör hala açık mı?
Açık.
Ee, e, bu arada arkadaşlar ses duyurmak istiyorum. Lütfen e, benim kanal izleyenler iz ya da izlemeyenler varsa lütfen izleyin. E, yarın çok acayip videolar gelecek. E, onu
Bekliyorum yar bekliyorum kaç gündür gelmiyor.
yap onu Mert Bayrak Kutlu'dan artık e, çekmiyorum ki. Mert Bayrak Kutlu'dan da çekeceğim.
Tamam, Mert Bayraklı Mert Bayraklı'ya attın mı?
Çekeceğim oğlum. Yarın çekeceğim. Yarın yarın videoyu çekip atacağım.
Mert Bayraklı'ya V V'ye at.
Yarın. Ve tamam atarım, sıkıntı yok.
Mert Bayraklı kanalına da abone olun şu an. Bir de kanka sen de Berat'ın ne?
E, evet arkadaşlar. Eğer benle eğer benle konuşmak istiyorsanız e, gelin benim kanala, yorumlara yazın. Telefon numaranızı ben sizi ararım.
İşte ben de öyle yapacağım. Kanka sende Berat'ın numarası var mı?
Ben ben yorumlara yazacağım ben zaten.
Sende Berat'ın num- sende Ber
Ee, beni aramak beni aramak beni aramak isteyenlere ben telefon numaramı yazacağım. İstiyorsanız sohbet her zaman açığım.
bir şey diyeceğim. Her zaman açığım diyor da bu. Dün aradım açmadı.
Kim?
Babam.
Baban.
Sen salak sen sen.
Niye aç? Ha ben oğlum dün e, Demir Park'taydım lan. O yüzden açamadım.
İşte bak her zaman açık değil. <laughs> Yalan söylüyorum size.
Ya hayır hayır. E, geceye giderken falan belki açamam ama açarım yani.
Tamam tamam şaka yapıyorum şaka. Bir şey, Berat'ın numarası sende var mı?
Sıkıntı yok, açarım. Ha?
Berat'ın numarası.
Berat'ın numarası bende yok kanki. Dur zil, telef zil çaldı.
Biliyorum, duyabiliyorum. Çok güzel ziliniz var.
Dur bir dakika kanki. Ee, ben sen sen beni sonra ara. Yarın ararsın. Görüşmek üzere. Hadi kapa. Ben şu zili açmaya çalışıyorum.
Tamam bay bay. Bakalım.
Oğlum.
Dur kanka. Takmadı lan. Dur. Turan numarasını soracaktım. Turay'ı arayacaktım da arkadaşlar. İşte hmm, ne koyacaktım lan ben videonun ismini? Dur şu çocuğa bir mesaj atam. İnşallah çocuğun S M S'i falan vardır. Attım. Evet arkadaşlar bugün bu kadar. Daha çok böyle videolar gelmesi için like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye. İşte Minecraft geliyor. Telefon şakalarıyla.